Babayı dün kızdırdık. Bir sürpriz ziyaret yapalım.
Kadın senin ne işin var burada?
Pardon. Aa.
Benim peşime mi düştün yoksa sen? Bir elinde de bebek. Tövbe yarabbi.
Ne diyorsunuz beyefendi siz ya?
Hadi hadi dışarı. Benden sana zırnık çıkmaz.
Aa, manyak mısınız siz? Kafayı mı yediniz?
Hemen git yoksa güvenlik çağırırım.
Aa, ben çağırırım asıl o güvenliği.
Meri, hayırdır?
Ee, Abdullah Bey siz tanıyor muydunuz hanımefendiyi? Kus, kusura bakmayın.
Sen nereden tanıyorsun?
Ben mi? Ee, ya birine benzettim herhalde. Kusura bakmayın benim işlerim şey olmadan şey yapayım ben hemen.
Sen babayı ziyarete mi geldin Alev Sultan?
Abdullah Bey, biz bir sürpriz ziyaret yapalım dedik ama yanlış zamanda mı geldik?
Yok yok, çok iyi yapmışsınız. Odaya geçelim mi?
Ha, geçelim.
Ne oldu, bir şey mi oldu?
Yok, anlatacağım.
Gelin bakalım.
Rahatsız etmedik umarım.
Olur mu öyle şey ya? Günümüz neşelendi işte, ne güzel.
Abdullah Bey, ben dün çok utandım. Geldim, siz Alev'le odada, ben geç kalmış bulundum.
Senin de bir hayatın var Meri. Ama önceden haber versen iyi olurdu.
İşte öyle gelişmedi olaylar, kusuruma bakmayın.
Rica ederim. Ne içersin?
Çay olur.
Odama iki çay lütfen.
O adam burada mı çalışıyor?
Kim? Haluk mu?
İşte koridordaki adam.
Evet evet. Ee, o uzun zamandır bizimle birlikte. Biraz tutucudur. Tabii tabii. O Kıvılcım Hanım buradayken de aralarında çok anlaşmazlıklar <laughs> olurdu. Bir üslupsuzluk ettiyse kusuruna bakma.
Tutucu mu? Nasıl tutucu adam ya? Dün pavyonlarda eğleniyordu. Biz daha tutucuyduk ondan hatta.
Yok yok. Bir başkasıyla karıştırmışındır çünkü Haluk'un öyle bir ortamda bulunma ihtimali bile yok.
Yemin ederim oydu Abdullah Bey. Masalara şişeler açtırıp hesapları ödüyordu. Aa, vur patlasın çal oynasındı yani.
Tövbe tövbe. <laughs> Gözümle görsem inanmam.
Abdullah Bey bir de askıntı oluyordu herkese.
Meri, olmaz öyle şey.
Aa, inanmıyorsanız ona sorun. O beni tanıdı hatta.
Haluk Bey'i odama rica edeyim.
Tutucu Haluk Bey'e bak sen.
Gel Haluk gel.
Efendim beni çarpmışsınız.
Meri?
Hmm. Şimdi bu bey benim dün gece pavyonda gördüğüm beye çok benziyor. Ama böyle daha öküz gibi biriydi.
Kabaydı bir de çok. Böyle kadınlara davranışını bir görseniz, böyle sanki malmış gibi davranıyordu kadınlara. Şimdi bakıyorum, bakıyorum. Hı hı. Bu bey, o bey değil galiba.
Sağ ol Haluk, zahmet oldu.
Benzetmiş.